Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Diş fırçası kullanmak bid'at midir yoksa bid'at değil midir? Bugün bunu açıklayacağız inşallah. Evvelen şunu peşinden belirtelim ki diş fırçasının bid'at olup olmaması tamamen sizin ondaki tasarrufunuza bağlıdır. Yani şöyle, bir kardeşimiz çıkıp da derse ki hocam ben diş fırçası ve diş macunu ile önce dişlerimi temizliyorum sonra da misvak kullanıyorum derse bu kardeşimize yanlış yapıyorsun diyemeyiz, bid'at işliyorsun diyemeyiz. Ama diğer bir başkası derse hocam ben hiçbir zaman misvak kullanmıyorum, sadece diş fırçası ve diş macunu ile dişlerimi temizliyorum derse işte bu kardeşimiz bid'at işlemiş olur, bid'ate düşmüş olur. Peki bu bid'at nedir? Dinimizde olmayan, dinimize sonradan sokulmuş, Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini ortadan kaldıran her şeye bid'at denir kıymetli Müslümanlar. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki likülli bid'atin dalale. Bütün bidatler dalalettir kıymetli Müslümanlar. Resulullah Efendimizin sünnetini ortadan kaldırmaya hakkımız yok. Kaldı ki bu misvak dediğimiz şey mütevatir hadislerle sabittir. Sünnet-i müekkededir kardeşlerim. Peki bu sünnet-i müekkede nedir? Mütevatir hadis nedir? Mütevatir hadis, yalan üzerine ittifak etmeleri naklen mümkün olmayacak kadar çok sayıda ravinin bu hadis-i şerifleri rivayet etmesidir. Bu mütevatir hadisleri inkar eden kişi kafir olur kıymetli Müslümanlar. Dinden çıkar. Allah muhafaza eylesin. Mızraklı İlmihal isimli kitapta şu şekilde yazmaktadır. İmamlarımızdan Mervi'dir. Rivayet olunmuştur ki bir beldenin halkı, bir şehrin halkı şayet misvak kullanmamak üzere ittifak etseler, cem olsalar kafirlerle savaşıp onları kırmanın caiz olduğu gibi bu beldenin halkını da kırmak, onlarla savaşmak caizdir. Yani şöyle, bu misvak dediğimiz sünneti dinimizden çıkartıp atmamız mümkün değildir sevgili kardeşlerim. Allah-u Teala Hazretleri doğru anlayıp doğru amel edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.